Sayın izleyiciler, hepinize hoş geldiniz. Bu videomuzda 50 tane Onyx Gem kıracağız arkadaşlar. Üzerimde bir 8 GB kadar para var. Bu arada eşyalar da Knight'tan bir arkadaşım oyuna başladı. İtemleri onu teslim ettim. Şu anda deniyor. Muhtemelen satın alacak. Kendisi karar verecek. Şu anda deniyor kendisi. Güvendiğim bir arkadaşım. İtemleri teslim ettim. Denesin, karar versin. Eğer almak isterse itemleri ona vermiş olacağım. Bilginiz olsun. Şimdi hemen ben size fiyatlarını göstereyim bir gemlerin. Ortalama 15M diyebilirim. Ben şimdi 15M'den 14M'den falan toplayayım gemleri bir. Tahminim 50 tane kadar çekebileceğim. Hatta hiç uğraşmayalım. Şu arkadaşımızda 45 tane var mı? Abi direkt ben geçeyim, bu arkadaşımızdan çekeyim. Toplamda 50 tane bu gemlerden, bu taşlardan, kristallerden kırdırmaya başlayalım. İnşallah güzel güzel droplar atar da gider onları bir güzel basarız. Böyle güzel bir içerik olmuş olur. Hemen toplayayım, geliyorum ben. Evet, geldim arkadaşlar. Toplamda 50 kristali aldım. Kalan 85M para. Artık dursun, onları da itemleri basarken kullanırım. Şöyle başlayalım, hadi bakalım. Umarım güzel güzel takılar, eşyalar atar. Arc Sword geldi. İyi, en azından Hatred basacağımız bir şey. Bu arada diğer önceki videomuzda çekiliş yapmıştık ya. O çekilişin sonuçları diğer bölümde açıklanır. Bilginiz olsun. Sizler de videomuza şimdiden like, yorum atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ben devam ediyorum. Bir Warsky da aldık demin ama tabii ki Warsky yetmez. İçimde güzel bir enerji var ya. Yani atacağını hissediyorum derken bir tane ya abi konuşurken atma bari arkadaşlar ya. <laughs> Neyse, nazar değmesin abi. Nazar değmesin. Hemen bir fiyatına bakalım mı? Abi 3 GB şu anda ringin fiyatı. Yani daha başlangıçta bunu almak muazzam ve şu anda karla başladık açıkçası. Umarım güzel güzel şeyler atmaya devam eder derken bir tane de Arc Mage Fire Staff attı. Gayet güzel. Bunları en son hesaplarız. Şu anda bakmayacağım. Maşallah maşallah ya. Keyfimiz yerine geliyor arkadaşlar böyle görünce. Şu Vixen'i de basarım. Aha. Gaze Belt de attı. Maşallah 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 maşallah. Bu da bir 2 GB'si vardı. Akıyor mübarek. Bu arada bugün de kandil dostlarım. Tüm Müslüman aleminin kandili mübarek olsun. Onu da söylemiş olayım buradan. PM'ler gelmeye başladı. Vallahi keyfim yerine geldi yahu.
Hadi oğlum hızlı hızlı devam et. Earthshaker attı lan, şu Earthshaker var ya ilk çıktığı zamanlarda ne para ediyordu be. Bunların farmını yapıyorduk Troll West'lerde. Mino geldi. Hadi şöyle güzel bir takı daha ver bize be. Blue Dragon Earring olur, Ring olur. Chaos Ring Earring olur. Ne geldi? Launch of Champion. Valla bunun fiyatını bilmiyorum açıkçası. Merak ettiğim için bakacağım. İyi 30M. Basarız bunu da abi. Basacağımız item sayısı artıyor. Güzel. Tamam, üstümde oldu, hemen şunları bir bankaya atayım. Geliyorum dostlar. Evet geldim. Devam ediyorum. Ya şöyle bir tane daha güzel bir takı vermesi yok mu ya? Bir tane daha şöyle güzel bir takı ya. Bu arada bu da güzel. Hadi oğlum. Bir tane daha var Sky geldi. Son 12 tane kaldı. Taşlardan. Warrior Imperial. Hadi şöyle güzel bir takı ya. Bir tane daha ya. Hadi oğlum. Son 3. Ulan. Yapma be. Hadi be. Atmadı. Hatta bu turdan hiçbir şey atmadı açıkçası. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Para edecek basacağım şeyleri ben üzerime alayım. Ondan sonra bir fiyatlarını toplayalım bakalım. Eksi mi artı mı hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar fiyatlarına bakalım şimdi. Bakın şu aksesuari şart 168M, 160, 150M diyelim ya. 160M diyelim, sorun değil. Bu iyi para ediyormuş. Ben o kadar beklemiyordum. 1 GB falan diye biliyordum.
Şu ring ne kadar yapıyormuş? 275M. Ne yapalım? 3 GB 425M diyelim. İkisi beraber. 425M eder. Bir de Gaze Belt'e bakalım. Bu da 265M civarında. 275 diyelim. Ne etti? 5 GB. Toplamda şu 3'ü 7 GB yapıyor zaten. 7 GB artı 1 GB de üzerimde var diyelim. 8 GB. Yani şu anda ne kar ne zarar diye söyleyebilirim sizlere şu üçünü sattığım zaman. Tabi bu düşen eşyalar da cabası. Bunları ben şimdi basacağım. Artık o zaman eksi artı belli olur ama hani en kötü ihtimalle şu 7 GB'yi çıkardım zaten ben. Hem şu an keyfini almış oldum. Hem içerik çıkarmış oldum sizlere, güzel bir video çıkarmış oldum. Hem de bunları basarak bir şansımı denemek istiyorum yine. Umarım buradan bir artı 6 artı 7 çıkartırsak artıya geçeriz. Şimdi kağıtlarımı toplayacağım. Bunları artı 3 yapayım. Artı 3 yaptıktan sonra beraber devam edelim. Evet, şimdi hepsi artı 3 oldu. Hızlıdan devam edeceğim 4'e. Durmak yok abi derken ilk 4'e yanıyor. Ya abi 4'ü nasıl yanıyor ya? Gerçekten yani 4'e item yakınca ben bir cinlerim tepeme geliyor ya. Neyse bir daha yakmayalım 4'e. Bir tane daha gitti. Sıkıntı yok abi. Bu 4 olmuş zaten. Hatred kaldı bir. Bunu da bastık. Geldik unique'lere. Güzel. Güzel. Unique'ler yanmadı. Şimdi artı 5'e şöyle aşağıdan başlayalım. Earthshaker'ı gönderdik. 1'de 1. Vixen'i gönderdim. 2'de 2. Bir tane yandı. Sıkıntı yok. Diğer göğüslüğü attım. Yanarsa unique'lere basarım. Geçti. Güzel. 2 War Sky da geldi. Son bir Hatred kaldı. Bunu da gönderdim artı 5'e. Bu da artı 5 geldi. Güzel. Bir kağıt takviyesi yapayım ben hızlı bir şekilde. Geldim. Devam şöyle aşağıdan başlayayım Earthshaker'dan. Gönderdim artı 6'ya. Yandı. Abi ben burada bir staff'ı basmak istiyorum. Şöyle bir ön izleme atalım. Unique'ler değerli. Gönderdim staff'ı artı 5'e. Güzel. Biri artı 5 oldu. Devam şimdi. Şu göğüslüğü atalım artı 6'ya. Bir artı 6'mız geldi. Vixen'i attık. Vixen yanında da bir Warska'yı da göndereyim. Hemen göndermek istemiyorum şu şampiyonu.
Yandı. Şimdi abi gönderirim. Şöyle ön izlememizi de attık. Hadi oğlum sen de gel buraya. Yapma. Keşke sen gelseydin ya. Şimdi bunu artı 6'ya göndersem mi yoksa buradan mı devam etsem? Onu bilemedim. Staff'ı göndereyim ya. Unique yaktık. Değerli bir eşya yandı. Bence bu geçer. Hadi bakalım. Gönderdim. Yapma ya. Eşşoğlu eşek ya. Arka arka hepsini yandı ya. Bak bunlar geçer şimdi anasını satayım. Bu da yandı. Bunu 7 atmak için şu zımbırtı istiyordur. Alayım da geleyim bankadan. Ya da şu arkadaştan çekeyim 2 tane. Atacağım 7'ye yani. Yapacak bir şey yok. Unique'lerden ben umutluydum da olmadı. Şöyle önce bir göğüslüğü göndereyim. Modum da düştü anasını satayım. Sen gelsen ne olur. Neyse hadi sen de gel de bari hani. Amorti gibi telafi yani. Gönderdim bunu da. Hayda ulan. Çıktığı şeye bak ya. Ön izlemeye attık. Ve gönderdik. Bu da yandı. Bir tane göğüslük almış olduk. Yani bu da işte kağıt parası değil. Yapacak bir şey yok. Şu anda ne kar ne zarar. Ama böyle bir içerik çıkarmış olduk. Böyle bir videomuz olmuş oldu. Ricam like atın, yorum atın ve hala abone olmayan varsa abone olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.